Zonguldak açıklarında keşfedilen doğalgaz rezervinden müjde geldi. Proje hakkında konuşan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, doğalgaz rezervinin karaya taşınması projesiyle ilgili konuştu.
Bu projemiz Türkiye yüzyılının en önemli projelerinden birisi olacak. Sahada şu anda hummalı bir çalışma var. Kara tarafında 5000, 5500 civarında, deniz tarafında 2000, 2500 civarında çalışanımız var. 7/24 esasıyla durmaksızın, duraksamaksızın çalışıyoruz. Temel amacımız daha önce de ifade ettiğim gibi Cumhuriyetimizin 100. yılında bu gazı milletimizle buluşturmak.
Çalışmalarda önemli mesafeler kat edildiğini vurgulayan Dönmez, deniz tarafındaki iletim hatlarının inşaatının tamamen bittiği müjdesini verdi.
Gerek üretim tarafında, yani kuyuların kazıldığı yerlerdeki sahanın geliştirilmesiyle alakalı olarak, gerekse iletim tarafında ya da kara tarafındaki gaz işleme tesisinde önemli mesafeler kat ettik. Bugün itibariyle deniz tarafındaki iletim hatlarının tamamının inşaatı bitmiş durumda. Test işlemleri ve devreye alma işlemleri yapılıyor. Aynı şekilde bu gazı bu tesisten alıp ulusal doğalgaz iletim sistemine bağlayacak boru hattı da tamamlandı. Yine orada da test ve devreye alma işlemleri devam ediyor. Dünyanın birçok yerinden tabii yabancı uzman da geliyor zaman zaman buradaki çalışmalara katılmak üzere. Ama büyük bir kısmını kendi Türk vatandaşlarımızdan oluştuğunu söyleyebilirim. Türkiye Petrolleri burada bu çalışmayı yaparken ciddi bir kabiliyet ve yeteneğini de geliştiriyor. Bir gurur vesilesi. Başta Karadeniz olmak üzere hiç şüphesiz Akdeniz'de, dünyanın farklı coğrafyalarında da bu ve buna benzer projeleri hayata getirebilecek kabiliyetleri kazanıyoruz. Ben sık sık yurt dışına çıktığımda da mevkidaşlarım özellikle bu projeden bahsederek bize işbirliği tekliflerinde de bulunuyor. Bu noktaya kısa süre içerisinde gelmiş olmak bizleri ayrıca memnun ediyor.
Bir kısmı tamamlanan projenin geri kalan kısımlarındaki çalışmalarsa büyük titizlikle sürüyor.